Kısacık aranın ardından deri sektörü konuşmaya devam ediyor. Az önce reklama giderken iki boyuta bakmıştık. Bir tanesi e, içerideki hayvancılıkla ilgiliydi ki izleyicilerimiz de buna dikkat çekmişti ve demişlerdi ki e, özellikle içeride üretimle birlikte, sığır yetiştiriciliğiyle birlikte bu sorun açıla, aşılabilir. Ham madde ihtiyacı. Kırmızı et sektörünün yansımalarını biz geçtiğimiz sene Erdal Bey'in de var olduğu sektörde çok ayrıntılı bir şekilde konuşmuştuk. Üzerinden süre geçti. Ne değişti? Özellikle üretici olarak ne dersiniz?
Ee, Türkiye biliyorsunuz büyük başta aşağı yukarı yüzde elli altmış, küçük başta da yüzde seksen ham maddesinde yurt dışına endeksli. Ee, bundan dolayı bu da ham deri de bizim girdilerimiz arasındaki en büyük oranı teşkil ediyor. Bu yönden hayvancılığın desteklenmesi bizim açımızdan çok çok önemli. iki bin on bir yılında yurt dışından çok ciddi miktarda besilik hayvan geldi. Özellikle de büyükbaş. Bunlar Avrupa, Avrupa ve Güney Amerika menşeliydi. Çok ciddi miktarda hayvan geldi. Ee, şu anda böyle bir hayvan varlığımız var gibi. Kesimler de çok fena gitmiyor. Aslında dünyadaki fiyatlara bakarsanız şu anda Türkiye'deki deri fiyatları böyle daha bir dünya pazarından da çok biraz aşağıda gibi. Böyle bir vaziyet var ee, özellikle de büyük başta. Fakat hayvancılığın gelişmesi burada uzun vadeli çözüm. Yani dışarıdan canlı dana gelmesi bunu bir yere kadar çözüyor. Burada, burada önemli olan ırk ıslahı yapılmış hayvanların beslenmesi. Bu da şu açıdan yani sonunda, sonunda verim açısından çok önemli. Çünkü besici bundan para kazanmak durumunda. Bugün averaj bir büyükbaş hayvan beslendi günde bir kilo alırken ırk ıslahı yapılmış bir hayvan günde bir buçuk kilo alıyor. Burada aradaki yarım kilo da besicinin kârı oluyor açıkçası. Ee, onun için bu, bu konu, bu, bunlar çok önemli. Irk ıslahı yapılmış hayvanların beslenmesi, çünkü sonunda bu da ham madde olarak tabakhaneye geliyor. Ee, aynı cins hayvanlardan gelen bir ham madde üreticinin de işini kolaylaştırıyor. Burada hükümetin verdiği hayvan başı üç yüz liralık destekleme primi de çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Hayvancılığa faydası oluyor. Bence burada hükümetin yapabileceği hazinenin elindeki atıl arazileri biraz besicilere e, tahsis edebilirse çok önümüzdeki beş on sene içerisinde çok daha iyi sonuçlar alacağımızı açıkçası görüyorum.
Daha yapılacak şeyler var çünkü değişen pek bir şey yok, değil mi? Kırmızı et fiyatlarından da bunu anlıyoruz aslında. Ee, şimdi baktığımızda aslında yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan gibi bir durum çıkıyor karşımıza. Çünkü net bir şekilde biraz önce Erdal Bey'in söylediği gibi deri ve deri benzeri ürünlerle, hani Çin gibi adreslerden evet. gelen onlarla mücadele ediyoruz diyoruz ve diğer yandan da besiciliği konuşuyoruz. Ne kadar artırılabilir yerli besicilik diye yansımaları çünkü sonuçlarıyla birlikte. Her iki boyutuyla nasıl değerlendirirsiniz? Hani sonuç itibariyle şöyle basit bir şekilde tüketici olarak sorayım. Giydiğimiz deriler ne kadar sağlıklı?
Şimdi bir kere şöyle değerlendirmek lazım. Deri gıda endüstrisinin, gıda sektörünün bir alt kırılımı. Yani bir hayvanın kesimi eti için yapılıyor, derisi için değil.
Hı hı.
Deri e, elde edildikten sonra bir takım kimyasal metotlarla tabaklanıyor ve ürün haline dönüştürülüyor. Bir kere şunu ifade etmek gerekirse deri son derece sağlıklı bir malzeme.
Ama deri olursa.
Ama deri olursa. Deri nefes alan bir malzeme, deri yaşayan bir malzeme, moda sektörünün vazgeçilmez bir ürün, e, ham maddesi. E, bugün bir e, ayakkabıyı ele alalım. Deriden yapılmış bir ayakkabı giymekle plastikten yapılmış e, bir ayakkabıyı giymek birbiriyle hiç ilgisi olmayan iki ayrı olay. Deriyi giymek en sağlıklısı. Aynı şekilde bir deri çantanız, cüzdanınız, kemeriniz veya bir deri ceketiniz olması çok sağlıklısı. Ama öbür taraftan e, tamamıyla fiyat kriteriyle tüketici hareket ettiği zaman farkında olmadan çok kalitesiz bir ürün tedarik edebiliyor, alabiliyor. Ve bunun e, farkına varılmayacak da zararları, boyutları var. E, biz bu konuda bir araştırma yapmıştık iki bin yedi yılında. E, bu araştırma sonucunda e, kanserojen noktaya varacak kadar tehlikeli boyutta deri görünümünde olan fakat aslında deri olmayan suni sentetik malzemelerin e, zararlı olabileceği sonucu çıktı. O zaman basında bu paylaşılmıştı. E, fakat fiyat her zaman önemli bir kriter maalesef tüketici olarak. E, dolayısıyla tüketicinin eğitilmesi zor bir konu ama ürünlerin içerisinde bir takım etiketler, markalar var.
Hı hı. Ben şimdi onları göstereyim aslında ne kadar e, kameraman arkadaşım görebilir. Çünkü ince çizgilerle geliyor hatlar.
Evet.
Şöyle ibareler var değil mi?
Evet, bu ibareler son derece önemli. Ee, satın alma işlemi sırasında bu işaretleri görüp değerlendirerek bu ürünün hangi malzemeden yapıldığını bilinçli olarak karar verip almak en önemlisi.
Deri olan tek başına olan değil mi?
Çok doğru. Veya daha basit bir metot söyleyeyim.
Deri, tekstil anlamı.
Evet. Evet.
Çok daha basit bir metot.
Ee,
En pahalı olan deridir. Fiyatı en yüksek olan <laughs> kesinlikle deridir.
<laughs> Çok net bir şekilde bunu anlayabilirsiniz diyorsunuz. Peki bir şey değişmedi diyorsunuz. iki bin yedide araştırma yaptık ve dedik ki sonuçlar itibariyle yüzde yetmiş beşinde hatta bakan da Gümrük Bakanı da Hayati Yazıcı da geçtiğimiz sene itibariyle söylemişti. E, çünkü deri dediğimizde sadece üstümüze giydiğimiz değil, kullandığımız kırtasiye ürünlerine kadar pek çok noktada yüzde yetmiş beşi kanserojen demişti.
Evet. Değişti.
Peki ne değişti? Niye fiyata bakıyoruz hala?
iki bin yedide Lemi Başkan'ın bahsettiği araştırmayı yaptıktan sonra e, bir şeyler değişti. İthalat iki katına çıktı. <laughs> Yani biz bunun tam tersini beklerken e, Ne kadar yapmış olduğumuz çalışmanın e, halk tarafından kulak arkası edildiğinin, takip edilmediğini, bilinçlendiremediğimizi fark ettik. Ama ta ki e, iki bin on yılının, iki bin on bir yılının Eylül ayında okulların açılma döneminde e, Gümrük Bakanımızın yapmış olduğu açıklamaya kadar. Bugünkü rakamlar, e, Lemi Bey daha iyi bilirler ithalat rakamlarını ama e, bugünkü rakamlar gösteriyor ki Eylül ayındaki e, Sayın Gümrük Bakanımızın yapmış olduğu açıklama, e, uzak doğu menşeli ithalat, ithal edilen deri ve deri benzeri ürünlerin yüzde yetmiş beşinde kanserojen maddeye rastlandı ifadesi bizimki gibi değil tabii, çok etkili olmuş. İlk, ilk dört ayda ithalatın gerilediğini, e, ki ben yirmi senedir takip ediyorum, ilk defa gerilediğini görüyorum. Bilmiyorum, herhalde kimse şahit olmamıştır. E, gerilediğini görüyoruz. E, o açıklama çok ciddi bir boyutta etki etti. Tabii tartıştığımız bir şey daha var. Onu da altını çizmek istiyorum. Deri ve deri benzeri deyip duruyoruz burada. Yani böyle bir şey olamaz. Deri alternatifi olmayan bir ürün. Deri doğal, sağlıklı ve koruyucu bir ürün. Ee, ama şurada laf arasında bile konuşurken deri ve deri benzeri ürün dediğimiz zaman aslında deriye de büyük bir hakaret etmiş oluyoruz. Deri a, a, taklit edilemez ama benzetilebilir bir ürün. Yani satın alan insanların şuna çok dikkat etmesi lazım. Deri sağlıklı ve koruyucudur. Benzeri ürünlerin de sağlıksız ve koruyucu olmadığını bilmeleri lazım. Ee, en önemli bizim çıkış noktamız iki bin yedi senesinde de oydu. otuz yedi tane, otuz yedi çeşit kanser artı iktidarsızlığa varan rahatsızlıklara sebep olduğunu biz bunu raporlarla ispat ettik. Bir insan buna duyarsız kalabilir mi? Hadi kendi için kaldı diyelim. Çocukları için, ufak insanlar için, gençler için kalabilir mi? Ona ee, bir kere daha burada altını çizmiş olduk. Etiketler konusu çok önemli.
Evet.
Etiketlerin altında bu e, işaretleri görebilirler. Görmedikleri ayakkabıyı e, mağazayı, mağazayı bize ihbar edebilirler. Türkiye Deri Sanayicileri Derneği'ne.
Yani doğrudan bu değil mi? Hakiki deriyi ifade eden evet.
Evet.
Bir şekilde ya etiketlerle, şeffaf etiketlerle ya da soğuk damgayla ayakkabıysa mesela üzerinde yer alır.
Aynen, evet. Artı bu, bu etiketlerin ne olduğunu ezberlemek zorunda değiller. Ezberleyene kadar da mağazacı bu etiketin anlamının ne olduğunu anlatan küçük bir açıklamayı mağazanın görünen bir yerine asmak zorunda. Eğer bu ikisi yoksa zaten o mağazayı bize ihbar ederse mağaza metrekare ebadına göre büyük ciddi e, Sanayi Bakanlığı tarafından cezalandırılıyor. Bunlar yaşandı. Bizim kontrolörlerimiz şu anda e, Türkiye'nin dört bir tarafında bunun araştırmalarını yapıyorlar. Türkiye Deri Sanayicileri Derneği orada Sanayi Bakanlığı tarafından görevlendirilmiş ve yetkilendirilmiş bir dernektir.
Evet. Ee, sizin sözleriniz e, retweet edilmiş, tweet edilmiş. Onları da bize gönderiyorlar. <laughs> Şimdi onu görüyorum. Siz piyasada fiyatı pahalı olan deridir diyor.
<laughs> Hakikaten öyle. En büyük kıstas bu belki de, değil mi? Hani <laughs> dediğiniz gibi o sistem sorgulama açısından son derece önemli.
Evet.
Tüketicinin bilinçlenmesi önemli. Ee, hani hepsini bütçe deyip geçmek mi lazım? Hani bütçemiz bununla sınırlı, ne yapalım, bir tek bunu alabiliyoruz açıklaması çokça yükselir tüketiciden diye düşünüyorum. Haklılık payları da olabilir. Yani çünkü hani e, ücretler ortada. Ama diğer yandan baktığımızda eğer gerçek deri alınması gerekiyorsa e, ne olduğunu da bilmek lazım. Ne dersiniz hani o ikilemde? Hani fiyatlar, belki kırmızı et fiyatlarından geldiğimiz o nokta var ya, orada sağlıklı çözümler bulunursa ucuzlayabilir mi?
Bakın iki tane şey tartıştık. Biri dedik ki dünyaya mal yapıyoruz. Dünyanın deri ürünlerini yapıyoruz. Dünyanın deri ürünlerini satın alanlar, büyük markalar gelmişler, Türkiye'yi taramışlar. Demişler ki burada bu iş yapılıyor. Çok iyi yapılıyor. Usta olmuşlar. Derileri de kaliteli, işçilikleri de kaliteli, fiyatları da rekabete açık, dünya pazarında alınabilir noktada. Ama bizim halkımız ve bunları da hiçbir şekilde Çin veya uzak doğu menşeli bir ürün alabilecek fiyatlardan satın almıyorlar Türkiye'de. Yüksek fiyatlardan satın alıyorlar. Ama bizim halkımız gözünün önündeki, yanı başındaki ürünü sırf daha e, iki tane alabilirim hayaliyle ya da üç tane alabilirim hayaliyle sağlıksızı, sağlıksızı ve kısa ömürlüsüyle değiştirmeyi kafasında anlık zaaflarına yenilerek ne yazık ki o tuzağa düşüyor.
O zaafımız, tüketim zaafımız mı? Evet, hepimiz bazen belki düşüyoruz o tuzağa, değil mi?
Muhakkak.
Evet. Ee, neyi istediğimizi bilmek gerekiyor. Bunun için de sorgulamak gerekiyor ve e, ona göre hareket etmek gerekiyor. Peki ne yapılması gerekiyor? Bundan sonrası için şöyle bir toparlarsak e, son dakikalarımızı yaşarken Burak Bey, üretim dedik. Üretime bu anlamda çok iş düşüyor. Sadece üretime değil dediniz, Ankara'ya da iş düşüyor. Peki ne olacak? Teşvik de geldi. E, teşvikten size bir şey çıktı mı çıkmadı mı?
Şimdi burada aslında Ankara'ya düşen görev diyorsanız bence burada en başta kayıt dışılık geliyor. Deride de kayıt dışılık biraz ham madde tarafında var. Bir de işçilik tarafında var. Rakamlara baktığımız zaman da bunlar açıkça gözüküyor. Bugün Türkiye'de organize sanayi bölgelerinde üretim yapan tabakhaneler var ki bunlar hem kayıt düzeni açısından hem de çevreye saygı açısından çok önemli bir misyonu yerine getiriyorlar. Ama bu Türkiye'nin her yerinde maalesef bu şekilde olmuyor. Bugün Tuzla Organize Deri Sanayi Bölgesi bir milyon iki yüz bin kişi nüfuslu bir şehrin atık suyunu arıtabilecek büyüklükte bir arıtma işletiyor. Ve İstanbul sınırları içerisinde tabakhanecilik yapıyor. Şimdi bu önemli bir değer bence. E, fakat Türkiye genelinde durum böyle değil. E, biraz çevreye de saygılı üretim yapmak lazım bence. Çünkü bu memleket sonunda bizim çocuklarımıza kalacak, torunlarımıza kalacak.
Bu üretimi yaparken çevreyi gözetmek lazım. Burada Ankara'ya çok önemli bir görev düşüyor. Bu, bu işin O S B'lerde yapılmasını yaymak adına. Bir de e, kayıt dışılık bence sektörün en önemli problemlerinden bir tanesi. Onu da biraz üzerinde durursa, biz de bu konuda her türlü girişimimizi yapıyoruz. Bunu da biraz üzerinde durursa bence Ankara'dan bizim beklentimiz teşvikten çok bu.
Kayıt dışılıkla mücadele. Siz ne dersiniz Lemi Bey?
Ee, öncelikle teşvik paketi çok başarılı bir paket. Hı hı. Ee, gayet güzel, detaylı hazırlanmış. Bürokratlar hakikaten emek vermişler. Ee, Sayın Zafer Çağlayan, Ekonomi Bakanımız, İhracatçı Birliklerinde geçen hafta bize çok detaylı olarak bu paketi anlattı, tanıttı. Ee, bölgesel yatırım ve yeni yatırım için çok ufuk açıcı e, bir e, paket. Hayırlı uğurlu olsun ülkemize. E, fakat samimi söylemek gerekirse var olan, altyapısı hazır olan sektörlere hiçbir katkısı yok. Deri sektörü de böyle. Kaldı ki deri sektörünün bir özelliği daha var. Burak Başkanım az önce ifade etti. E, deri sektörü muhakkak organize deri sanayi bölgelerinde üretilmek zorunda. Arıtma havuzu olması lazım, toz tutma tesisi olması lazım. Bir takım e, altyapı gerekiyor, çevreye saygılı olması lazım. Dolayısıyla e, teşvik paketinde beşinci altıncı bölgeye e, bir e, deri organize sanayi bölgesi kurulmadıkça e, böyle bir e, firmalar kendi başına kalkıp da gidip oralarda tek başına bir şey yapmaları mümkün değil. Belki e, ürün sektörü, yani bir deri konfeksiyon, bir ayakkabı veya bir saraciye oraya gitmeyi düşünür. Fakat maalesef o da realize olması çok zor bir düşünce. E, kümelenme dediğimiz olay e, deri, organize deri sanayi bölgelerinin etrafında oluyor. Pek uzaklaşamıyoruz. Çünkü e, yan malzeme lazım, derinin yakın olması lazım, ana e, arterlere, havalimanlarına yakın olmamız lazım. Deri çok butik ve özellikleri olan bir sektör. E, teşvik paketi ülkeye hayırlı uğurlu olacak muhakkak. Ama deri sektörü için özel bir e, e, yarattığı yarar, fayda benim kişisel görüşüm, bilemiyorum.
Etki olmayacak diyorsunuz. Bakalım süreç zarfında dediğiniz gibi kayıt dışılıkla ilgili bir şey olursa belki sonuçlarını konuşuruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Son bir cümle ise alayım çünkü yönetmenim beni uyarıyor.
Evet. Ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Önümüz Anneler Günü.
Ah evet, değil mi?
Ee, perakendenin sıcak ve hareketli geçeceği bir döneme giriyoruz.
Unutmayalım.
E, lütfen bu konuştuklarımızı duyanlar, e, duymayanlar anlatsın.
<laughs> Ona göre tercihlerini yapsın, hediyesini alsın.
Ve evet, buna göre tercihlerini yapsınlar. En azından deri alsınlar.
<laughs> Güzel. <laughs> Peki, çok güzel. Görüşmek üzere tekrar diyorum o zaman sonuçlarını konuşuruz.
Mersi. Tamam.
Deri sektörünün değerli temsilcileriyle birlikteydik. Teşekkürler bir kez daha. Kısacık araya gidiyoruz. Aranın ardından haberlerle karşınızdayım. Anketimizi hatırlatalım. İnsan kaynakları tweetinize bakmalı mı? Bizimle paylaşın. Etkin katılımınız var. Devamı gelsin.